Selam arkadaşlar. Ne kadar ıslak saçla kameranın karşısına geçmeyi sevmiyorum desem de yine bu şekilde kamerayı açmış bulundum. Sabah çekeceğimi söylediğim bütün videolar böyle akşam üstüne falan kalıyor. Artık benim kanalımın olayı bu sanırım. O yüzden daha fazla gecikmeden ve bugün ışığını kaybetmeden açılış yapmak istedim. Bugün biraz önce de izlediğiniz gibi yine sporumu yaptım. Sonra market alışverişi yaptık. Çünkü bugün size çok güzel iki tane tarif vereceğim. Daha doğrusu tarif vermeyeceğim. Hani bir tanesi noodle zaten, şimdiden söyleyeyim. Ama diğeri gerçekten tarif vermek olacak sanırım. Çünkü benim böyle çok da yüksek takipçili olmayan bir hesapta, Instagram hesabında bir kadın reel çekmişti. Oradan gördüğüm bir tarif. Bir kere yaptım, bayıldım. Daha sonra nedense yapmadım ama şimdi sizinle, yani şimdi değil, birazdan yapacağız o tarifi. Böyle soya soslu, Asya mutfağı, o tarz şeyleri sevenler bayağı sevecektir diye düşünüyorum. Çok fazla lafı uzatmadan şimdi size birkaç tane şey göstereceğim. Daha makyajımı tamamlamadım. Ondan önce bugün saçımda şu Urban Care'ın kıvırcık saçlar için olan kremini ve saç tarama spreyini kullandım. İkisini de daha ilk defa kullanıyorum. Güzel olacak mı bilmiyorum. Saçım şu anda hafif bir tülermeli gibi ama bakalım göreceğiz. Bir de geçtiğimiz günlerde bir gratis alışveriş yapmıştım. Onun da videosunu çektim hatta ama daha atmadım. O alışverişimde Beaulis'in 132 numaralı kapatıcısını almıştım. Çünkü benim kullanmış olduğum kapatıcının bana çok koyu olduğunu sonradan fark ettiğimi söylemiştim zaten benimle hazırlanın videosunda. O yüzden bunu almıştım ve gerçekten fark etti. Bayağı aydınlık gözüküyor bence göz altlarım şu anda. Siz nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama. Bir de yine o alışverişte Fake It maskarasını almıştım Beaulis'in.
Sürekli bir kedi miyavlaması, köpek avlaması. Bu Fake It maskarayı da çok sevenler var, hiç sevmeyenler var ama ben bayağı beğendim. Böyle kıvrık, ben ama kirpik kıvırıcı da kullandım. Kıvrık ve çok da dolgun olmayan, bayağı günlük, şöyle göstereyim, bir maskara. Yani benim zaten kirpiklerimin besti bu olduğu için <laughs> daha fazla bir şey beklemiyorum açıkçası maskaradan. Şimdi kaşlarımı sabitleyeceğim. Bunun için de Selenay'ın bana gerçekten kazandırdığı en büyük şey. <laughs> Yani abartmayayım, en büyük şey değildir tabii ki ama bu da Morphos'un, evet. Morphos'un saç wax'ı, mat saç wax'ı. Bunu kaşlarımı sabitlemek için kullanacağım. Hatta benimle hazırlanın videosunda saçlarımı hiç beğenmedim ya şu an. Benimle hazırlanın videosunda kaşlarıma başka bir şey kullanıyorum ama şu an kullanmayacağım demiştim. O başka bir şey buydu işte. Şöyle alayım. Şu şekilde alıyorum. Fazlasını da ben kenarına sürtüyorum. Şöyle aldım fırçama. Şu şekilde kaşlarımı tarıyorum. Bu kullandığım fırçayı yine benimle hazırlanın videosunda da göstermiştim. Aynı fırça. Trendyol'da ya da herhangi bir bijuteride falan satılıyordur. Bu fırçalardan eminim ki öyle büyük bir şey değil yani çünkü bu. Bu işlem birazcık kaşları kalın gösteriyor. Ben o kalınlığı çok fazla beğenmiyorum. Yüzüme yakışmıyor bence. O yüzden daha sonrasında şimdi gördüğünüz zaten şöyle üstten kaşımın asıl şeklini veriyorum yani taradıktan sonra. Çünkü gördüğünüz gibi şu an bile aslında yukarıya tarayıp şöyle çizmeme rağmen üstünden, yani çizmeme rağmen değil de o hattı belli etmeme rağmen bu kaşım daha kalın gözüküyor. Şimdi aynı şeyi diğer kaşım için de yapacağım. Öyle çok büyük bir işlem değil yani ama bu çok uygun fiyatlı bir wax. O yüzden bence böyle bir kaş sabunu ya da jeli tarzı bir şey almak istiyorsanız mutlaka bakın. Ve bununla ilgili söyleyeceğim diğer şey de şimdi ben kaşlarımı yaptıktan sonra bu fırçada birazcık da olsa ürün kalıyor. İkinci kere mesela yarın kaşlarımı sabitleyeceğimde bu fırçanın temiz olması gerekiyor. Çünkü kalan ürün birazcık kaşta beyazlık bırakabilir. O yüzden ona dikkat ederek kullanın ama çok güzel yani. <laughs> Bu değil. Bu çok güzel. Ve son olarak dudaklarımın birazcık renkli durmasını istediğim için bir tint kullanacağım. Bu Revlon'un lip tinti. Tint kullanmayı bayağı seviyorum. 230 numarası. Buna mutlaka bakın bence. Böyle yoğun yoğun ruj kullanmayı sevmiyorsanız. Bakın. Bitti. Böyle pratik şeyler gerçekten çok seviyorum yani.
Bu arada trendyol alışverişim videosuna, yani bir önceki koyduğum videoya baktığımda çoğu kişinin böyle bu çizgili tişört hakkında yorum yaptığını görünce bu videoda özellikle giymek istedim. Şimdi size birazcık daha geriye gidip göstereceğim. Çünkü anladığım kadarıyla almak isteyip de böyle karar veremeyen birçok kişi olmuş. O yüzden şöyle göstereyim. Böyle çok da bir esprisi olmayan, sadece mesela beni şurası birazcık rahatsız etmişti. Hani boyun kısmıyla şu çizgi kısmı birleşiyor. O yüzden acaba hani iade etsem mi diye düşünmüştüm. Ama yani bence gayet güzel bir tişört. Zaten uygun fiyatlı olduğu için açıkçası sonradan iade etmekten vazgeçtim. Böyle onu da göstermek istedim yani almak isteyenler için. Evet, şimdi mutfağa geldim. Normalde kremin nasıl olduğuna bakmak için saçımı hani görmek istiyordum ama yemek yapacağımız için saçımı topladım. Şimdi noodle için ilk başta tavuklarımı doğradım. Bunları tavada döndüreceğim. Yani ilk başta bunların pişmesi gerekiyor. Zaten aslında noodle'ın tarifini böyle çok uzun bir şekilde anlatıp söylemeyeceğim. Daha çok böyle asıl salatalıklı olan tarifi vermek istiyorum. Ama ilk başta bunları pişirerek başlayacağım ve mutfağa geldiğimde söylemek için kamerayı tekrar açtım. Şimdi biraz önce izlediğiniz gibi şu anda sesi eminim arkadan geliyordur. Noodle için olan malzemelerimizin hepsi pişiyor. O sırada ben salatalıklı tarifin malzemelerini size söyleyeceğim. 3 salatalık ama ben 4 tane kullanacağım. <laughs> 1 diş sarımsak, 1 kaşık zeytinyağı, 2 kaşık soya sosu, 1 çay kaşığı tavuk baharatı. İstediğiniz bir şeyi koyabilirsiniz ama tavuk baharatı gerçekten çok güzel oluyor. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, göz kararı da susam. Susam gerçekten bu Asya mutfağına, yani daha doğrusu o yemeklere çok yakışıyor. O yüzden biz susamı noodle'a da koyacağız. Hatta noodle'a yeşil soğan, taze soğan da koyacağız. Onu da ben çok seviyorum. O yüzden şimdi yapmaya geçiyorum.
Evet, şimdi hepsini karıştıracağım ve mükemmel bir şey elde edeceğim. <laughs> Yani bunun neyin vegan tarifi olduğunu bilmiyorum. Yani bir şeyin vegan tarifi olduğu belli bunun salatalık ve geri kalan bütün Asya mutfağında kullanılan şeylerin kullanılmasından. Ama neyin olduğunu bilmiyorum. Tahmini olan varsa yorumlara yazabilir. Şöyle karıştırıyorum ve sonuç mükemmel. Ben ilk yaptığımda bayılarak yemiştim. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Ben de merak ediyorum. Hemen bakıyorum. Çok iyi. Kesinlikle yapmanız lazım. Evet arkadaşlar, bizim menümüz hazır. Şöyle bir noodle'umuz var. İnanılmaz lezzetli, tadına baktım. Bu arada noodle'ı böyle adım adım çok fazla göstermedim. Çünkü İdil Yazar'ın noodle tarifini kullanarak yaptık. O yüzden <laughs> uyarak yaptık tarife. O yüzden oradan bakabilirsiniz diye çok fazla göstermedim. Şimdi bu iki inanılmaz güzel tarifi yemeye gidiyorum. Eğer yaparsanız size de afiyet olsun. Görüşürüz.